Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper.
Ben Caner.
<laughs> Yusuf'tan cevap yok.
Ah!
Öldük. Öldük. Yusuf var arkadaşlar bugün yanımızda. Yusuf konuşabilecek. Yusuf ses alayım.
Evet sayın seyirciler, bugün ben buradayım.
Resmi resmi konuşma lan. Arkadaşlar kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Oha, 50 bin liram olmuş.
Hatırlarsanız en sonki bölümde birinci katı tamamlamıştık. İkinci kata çıkacaktık. Pat diye ikinci katı aldık. Hemen bunları da alalım. Paramız bol. Biz videoya başlayana kadar para birikmiş deli gibi.
Benim kaç param var baksana, ben bakamıyorum.
Merdivenden çıktık. Aa, buraya da dropper koyacağız sanırım.
Aa, 50 kan var.
Bunu da alalım.
50 kan param.
Halı aldık bir tane. Aynen buraya da pizza dükkanı kuracağız. Pizza gene konuşamadım. Ben de konuşamama sıkıntıları başladı arkadaşlar son günlerde. Yusuf
Evet arkadaşlar, dün biz oyun oynuyoruz. Alper en az 10 kez konuşamadı.
oynadığımız oyunda neydi? Bir tane araba oyunu vardı arkadaşlar. İstiyorsanız videosunu çekeriz onun da. Caner de yukarıda dropperları koymaya başladı. 30.000 birikmiş paya diyorum ya. Bak para diyeceğime paya dedim, paya.
Uuu, cımbıldok.
Alper bebek dilini öğrenmiş.
<laughs> Bunu alalım. Pizza makinesi diyor. Pizza mı bırakacak bu şimdi?
Onda kaldım, çok güzel.
Hadi. Seni bekliyorum.
Alın beni içeri. Alın ulan.
Almayacağım. Almayacağım. Aşağıda değil mi o?
Alın. Al. Param çalmayacak.
Aa! <laughs> Çatıdan kafasına atladım.
Lan yine sıkıştım aynı yere.
Bayağı para birikmiş. Kayıt başladı değil mi? Yani korkuyorum arkadaşlar. Boşuna konuşmak istemiyorum. Tamam, grafiklerimiz en düşükte değil mi? Videoda kasmaması için.
Yaparız, geri yaparız o zaman.
Evet.
Olmazsa.
Yusuf abi gel gel gel.
Ne yaptın lan? İçeri mi aldın?
İkisini de açtım ha. Koş Yusuf abi koş.
Hain ya. Hain. Arkadaşlar eğer videoyu sonuna kadar izleyecek ya da oraya birazdan gelirim ben. <laughs> At lan. Vallahi keserim boğazını. Hançerlerim oğlum seni.
Kaç param var benim?
Bende de var lan. Geliyoruz.
80.000.
Adam sen teker teker gel lan.
Ne oldu Yusuf?
<laughs>
<laughs>
Anam Yusuf abiyle Tarkan'a ne olmuş?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu arada kanalda...
Yusuf abiyle Tarkan'ın duvarlar yok.
Oha o ne la? Arkadaşlar bu arada kanalda çekiliş videosu var. Gidin çekilişe katılın. Verdiğimiz petler ve arabalar çok değerli olacak. Aa, şapkalar geldi.
Allah Allah deyin, Allah Allah. Beleş beleş.
Beleş katılmak beleş.
Free.
Allah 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 Allah.
Halıyı da almıştık zaten. Tamam, 15.000, 35, 65, 80.000 biriktireceğim.
Yanlış aldık ya.
Ne yapıyorsun Caner?
Giren geçtim bana ne?
Giren girsin bana ne? Evet.
Arkadaşlar size iki tane sorum olacak şimdi.
Alper izin verirse.
Sor sor.
1.
Hadi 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 hadi.
Bundayım. 2. Bu kanal 100 abone oldu mu ben yeni kanal açacağım. Yani açabilirim.
Vatan haini, öldüm.
<laughs> Ben de konuşamıyorum şu an.
<laughs> O da konuşamıyor. Arkadaşlar bize bir virüs bulaştı galiba.
Tövbe de.
<laughs> Bu sefer konuşamam 19.
Gibi.
Konuşamama 19.
Kellesini kır kellesini.
Ya çocuğum kapat şu kapıları ya. Lan! O!
Yani 100 abone olunca ben yeni kanal açayım mı?
Arkadaşlar! Arkadaşlar hain! Hain! Caner bir haindir. Yorumlara eğer buraya kadar izlediyseniz hain Caner yazın. Kaçmış.
<laughs>
Beni bul.
Anca milleti kesiyor.
Evet, ben
Merdivenin altındasın. Mal mıyım ben?
Yo.
Malmışım. <laughs>
Ay. Hadi beni bul.
kesmiyor. Millet onu kesiyor.
Hemen yukarı çıktım. Bunlar tak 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 diye alalım.
Tank istiyor, adama tank istiyor.
Abi koltuk ne alaka? Oturup makina mı izleyeceğim?
Television vardır belki.
O buradan aşağıya gidiyor. Aşağıdan da satılıyor. Güzel güzel. Tamam.
Giren girebilir geberesici adam.
Caner kapıyı aç.
Ne yapıyorsunuz ya? Utanmazlar.
Hah, geçtim.
Tamam seni kesmeyeceğim. Ahırlı dur. Vallahi bak. Bir yaramazlık yaparsan alırım seni. Caner 200 bin liran olmuş çocuğum.
Tamam benim
Gidip bir şeyler alsana.
adamı öldürüyordum, farkında değilim ki.
Ben onu ne yaptım ben onu?
Allah Allah Allah.
Vallahi kanka az önce bir şey aldım gelmedi.
Allah Allah Allah. Kazıklandı.
<laughs>
Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Bir tane kız gelmeye çalışıyor buraya. Hadi gel, hadi gel.
37k oldu.
Dum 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 dum.
Açın, içeri girdiği an keseyim. O beni kesti, o beni kesti. Acil durum. Acil durum. Acil durum.
Dırrık canı kaldı. Dırrık canı. Dırrık ne ya? Geberesici.
Ne diyorsun lan? Anam! Vallahi hala burada.
Karınca kakası.
Ne? Arkadaşlar videoda çok bağırmalar olursa kusura bakmayın. <laughs>
Çünkü korkuyoruz. Neredeyse tansiyonumuz fırlıyor.
50 bine 16 bin daha lazım.
60 bin param var mı? Yok. Allahu Ekber. Merdivene gerek yok ki. Atlıyorum ya.
Abi deli para. Vallahi var ya.
Herhalde Roblox şeyi söylemişler.
Bir şey diyeceğim.
Bu takım bütün bugün biter bence.
Roblox'un yöneticisi söylemiş. Bunlar oyuna girdi mi bunları dalın diye. Yani bu Tycoon'a girdik mi dalıyor.
Oğlum sen tabletten oynuyorsun değil mi? <laughs> Caner var ya bilgisayardan oynuyor gibi. Oraya buraya zıplıyor. Oradan buraya kaçıyor.
Alıştım ya. Önceden hiçbir şey yapamıyordum tablette oynarken.
Şu an bilgisayardan mı oynuyor?
Yo o da tablette oynuyor.
Abi bulaşma bana.
Ne farkı var?
Ama işte kendini geliştirmiş, güzel oynuyor. Bunu aldık. Tamam.
Aa, kıyafet aldım.
Şapkalar falan mı?
İkinci katta kıyafet vardı. Bak giydim abi.
Gördüm.
Şövalye kıyafeti, parlaklıklarımla duruyor.
Caner dropperları bitirdin mi?
Evet, bana para ver.
Evet.
Vay vay vay.
Bu benim. Ya ben aldım, benim param.
Of, oğlum o ne?
Bana
Ayağıma bak.
Abi beni öldürsene, kıyafet değiştireceğim de. Allah razı olsun.
Çocuğum böyle değiştirebiliyordun. <laughs>
Değişmedi ki.
Arkadaşlar bu bölümün sonuna doğru gelelim. Çünkü dropperlar bitti. Bir dahaki bölümde diğer kalan şeyleri ve son katı yapacağız.
Bir dakika, o kıyafetleri alacağım.
Benim Tycoon'un önüne gelin. Evet, asker kıyafetimle videoyu bitirelim. Hadi Caner gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz öldüm. <laughs> Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara hain Caner yazmayı unutmayın.
Ya niye bu kadar saçma ya?
Şunları bir keselim de.
Allah Ekber.
Aa Caner, o kıyafet ne?
<laughs> Kanka bizim Tycoon'a alınabiliyor.
Kıyafet.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Gel.
Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.